2 aylık 500 annemin.
Veysel
Hediyesi de düştü buradaki.
ben çok korktum oğlum.
Çünkü annem kırdı, babam onu dövecek birazdan.
Yani sen komadayken uyanıp uyanamayacağını bilemiyorken
Vallahi sebebini sorun arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum.
ben çok korktum, çok dua ettim Allah'a.
İyi ki varsınız.
Seni benden almasın diye.
Annemi bir gün satacağım.
Ama en çok ya bir kere daha dondurma yemeye gidelim diye dua ettim.
Biliyorsunuz her tane aynısınız. Ben de biliyorum. Ama her tane aynıyız.
Alacaksan ondan sonra benim canımı al dedim.
Annem benim evde bırakıp hep yerlere gidiyor.
Alma oğlumu benden. Müsaade et.
Ben de onu evde bırakıp bir yerlere gideceğim.
Yapamadıklarımı yapayım. Yani alacaksan da sonra benim canımı al.
Lütfen annenizi, siz de anneniz böyle yapıyorsa siz de böyle yapmanız gerekiyor. İyi ki varsınız.
Alamıyorum geliyor yemeği yerine.
Bakın burada kedim de var.
Garson, oğlum bize dondurma getir.
Kedimi alıyorum. Arabamda geçiyorum. Doğru düz en büyük poşlarımıza düğünümüze gelin arkadaşlar. Ben büyüyünce evleneceğim. Ben büyüyünce evleneceğim kedimle. Biliyorsunuz siz de böyle yapın. Siz de büyüyünce evlenin benim evime gelin. İyi ki varsınız. Sizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız güzel arkadaşlarım benim. Kocacığımla çok güzel evleneceğiz.
Kocacığım ki.
Ama iyi ki beklemiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like'larımı çok seviyorum. Sizi çok çok öpüyorum. Hadi görüşürüz. Bye bye. Sizi çok çok öpüyorum. Like'lar atın buradan. Abone olun. Canım.